Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Fiyat performans bir soundbar arıyorsanız hem telefonunuzda hem tabletinizde hem bilgisayarınızda hem de laptoplarınızda kullanabileceğiniz Havit'in S K yedi yüz yetmiş B T modelli bu soundbar incelemesini birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi kutu açılımını yapacağız birlikte ve cihaza yakından göz atacağız. Detay görsellerinde zaten sizlere cihazın detaylı görsellerini, detaylı özelliklerini hem anlatıyor hem gösteriyor olacağım. Şimdi kutu yapısına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu kadar boyutlandırmada bir cihaz ve gerçekten güçlü. Yani bir bilgisayar kullanımınızda oyun oynarken, müzik dinlerken, film izlerken tamamen ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir cihazdan bahsediyorum. Dezavantajları var mı? Evet, bunlardan bahsediyor olacağım ama en güzel özelliği fiyatlandırması ve bu fiyata göre şu anda alabileceğiniz en iyi soundbarlar arasında bence ilk ikiye girebilecek bir soundbar. Bu fiyatlandırmada daha farklı bir soundbar inanın göremedim ve birçok soundbar kendim deneyimledim, kanalımda inceledim. Yani burada Havit'in ben daha öncesinde iki tane hoparlörünü incelemiştim. Taşınabilir Bluetooth speaker'ını ve şu anda televizyonumda kullanıyorum. Yani Bluetooth'la iki cihazı da birbirine bağlayıp televizyonla bağlantısını kurduğumda birini sağ tarafa birini sol tarafa konumlandırıyorum ve gerçekten muazzam bir ses alıyorum. Hem müziklerde hem izlediğim filmlerde. Hemen şimdi cihazın şöyle bir kutusunu açalım. Bakalım kutu içeriğinden neler çıkıyor. Zaten korunaklı bir şekilde geliyor. Şöyle köpükleri var içerisinde. Şimdi şöyle yavaşça içerisinden çıkartıyoruz. Kutunun içinden bir tane kullanım kitapçığı geliyor. Şöyle bir kullanım kitapçığı. Tabi bunları biz hiçbir zaman okumuyoruz. Bunu da bir kenara alalım. Kutunun içerisinde farklı bir şey yok. Şu süngerini kutunun içerisine bir koyalım. Havit'in kart viziti geldi. Her cihazında çıkıyor bunlar. Ve burada bir de cihazı Type-C ile bağlantısını sağlayabileceğiniz bir ucu U S B, bir ucu Type-C, yani U S B bilgisayar kısmına, Type-C kısmını da bu cihaza takacaksınız ve cihaza güç verebileceksiniz. Ama kablosuz olarak Bluetooth'la da kullanabiliyorsunuz. Şimdi cihazın hemen şöyle koruma jelatininden bir çıkartalım. Bu arada hafif bir cihaz değil. Görmüş olduğunuz gibi önünde de böyle şeffaf bir koruması bulunuyor ve gerçekten tasarım olarak çok iyi, parlak bir yapıda ve parmak izi tabii ki de tutuyor. Ön kısmı da bu şekilde, arka kısmı böyle. Zaten bu şekilde konumlandırdığınızda Havit'in logosu direkt gözükmüş olacak. Cihaza ilk baktığımda şu kısımlarda R G B ışıkların yandığını göreceksiniz sizler de. Burası R G B ışıkların yandığı bir şerit ve bunu on tane rengi de bulunuyor. on renge kadar da bu cihazda ışık, R G B ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Arka kısmını zaten detay görsellerde göstereceğim. Sadece Type-C girişi bulunuyor ve Type-C girişiyle, yani şu ucunu Type-C, direkt bu ucu da U S B ile çalıştırabiliyorsunuz. Bunları O T G dönüştürücüsü kablo alarak da telefon, tablet bu tarz işlerde de kullanabiliyorsunuz veya Type-C'den Type-C'ye kablonuz varsa direkt hiç dönüştürücü almadan Type-C'den bu cihaza güç verip işte telefonunuza, tabletinize ya da, e, U S B ile gene laptopunuza, yani aklınıza gelebilecek her şeyde kullanabiliyorsunuz. iki çarpı beş wattlık bir gücü bulunuyor ve emin olun ses performansı gerçekten sizleri tatmin edecek. Çünkü bende bundan iki tane var. İkinciyi satın aldım ve kullanıyorum. Birisini kendim mutfakta kullandığım televizyonda, yani şu anda aktif olarak kullandığım televizyonda kullanıyorum ve orada yemek yerken ya da yemek yaparken işte bir dizi, film izlerken veya müzik dinlerken bu cihazdan ses alıyorum. Gerçekten patlama çatlama olmuyor. Şimdi cihazın zaten kutu açılımını yaptık. Neler çıktığını gösterdim. Gelin teknik özelliklerine de bir göz atalım. Cihazın teknik özelliklerini ve kullanıcı yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu süre zarfında hani neler yaşadım, nasıl hissiyatı var ve teknik özelliklerinden bahsedeyim. Öncelikle Bluetooth beş nokta üç ile geliyor. Cihazı hem Type-C ile kullanabiliyorsunuz hem de Bluetooth'la kullanabiliyorsunuz. on adet R G B ışık modu bulunuyor ve ışık modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz. on adet R G B ışığın olması da güzel. İsterseniz de tamamen kapatabiliyorsunuz. Yani R G B tabii ki de bir batarya ömrü olduğu için biraz daha kısaltıyor olacak. Ama cihazın bin sekiz yüz miliamperlikte bir bataryası bulunuyor. Bu sayede aslında bir taşınabilir hoparlör oluyor. Dışarıda bile kullanabiliyorsun cihazı. Hem piknikte ya da aile ortamınızda her yerde cihazı taşıyarak da kullanabilirsiniz. Ama bilgisayarınızda eğer bir kulaklık kullanıyorsanız, harici olarak da bir hoparlör istiyorsanız burada cihazınıza Bluetooth'la da bağlayıp kullanabilirsiniz. Herhangi bir gecikme, ses senkronizasyon bozukluğu yaşamıyorsunuz. Bağlantı kontrolleri olarak da düğmeye işte üç saniye basılı tut aç kapa, sekiz saniye basılı tut sesi azalt gibi seçenekler var. Bunları zaten şu anda sizlere görsel olarak gösteriyorum ki bırakacağım linkte de bu, e, görselleri göreceksiniz. Hani bastığınız tuşlar ne işe yarayacak, nasıl ilerleteceksiniz, nasıl şarkıyı durduracaksınız. Ben gene bahsettim ama yani burada uzun süre işte üç saniye basarsan cihaz açılıp kapanıyor, sekiz saniye basarsan sesi kısıyorsun. Yani tekrar diğer tuşlardaki tuşlara bastığında müzik ileri geçiyor, geri geliyor. Bu tarz şeyleri kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Şimdi cihazın ürün boyutu olarak üç yüz altmış ikiye doksan ve elli iki milimetrelik bir boyutu bulunuyor. Kablosuz sürüm olarak beş nokta üç, çıkış gücü beş watt çarpı iki. Batarya olarak da üç nokta yedi voltla cihazı çalıştırıyor. bin sekiz yüz miliamperlikte bir bataryası var. Çalma süresi olarak ise yedi saat orta ses seviyesinde kullanabiliyorsunuz. Yani cihazı bin sekiz yüz miliamperlik bataryasını orta ses seviyelerinde yüzde kırk yüzde ellilerde yedi saat, altı buçuk yedi saat aralığında kullanmanız mümkün. Yüksek ses eğer en üst seviyede açarsanız da hemen hemen üç buçuk ile dört saat arasında ses, e, performansını veriyor ve bataryası sonrasında bitiyor.
Cihazı batarya ile kullanmak istiyorsanız, yani bir kablosuz şekilde üç buçuk saatte cihazı tamamen şarj edebiliyorsunuz ve tekrardan bu yedi saatlere, altı saatlere bataryasız bir şekilde, yani kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben sizlere cihazı anlatırken detay görsellerini elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi gelin ses gecikmesine ve bir de ses performansına göz atalım. Şu anda görmüş olduğunuz stüdyo ışıklarımın çoğunda kullanıyorum. Aslında dolgu ışıklarımı bu cihaz sayesinde kullanmış oluyorum. Yanımda bir ışık var, dolgu ışığı. Bir tane burada var, bir tane de yan kısımda var. Bu dolgu ışıklarımı Havit'in powerbank ile yapıyorum. Ne
Hukukçular hiçbirinize yamuk yapamazdı. Peki ya bu?
Hatırladım. Sürmeli. Ne? Öldürdüğün adam. Arkadaşım Sürmeli.
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light
Beyaz düştü yere, siyahla kapanmaz bir yara. Son dileğimi söylüyorum, kabul olursa beni ara. Ne yaptım be kadın, ağlayamaz oldum. Tek isteğim de senden küçücük olsun oğlum.
Dinlemiş olduğunuz gibi sizlere birkaç tane mikrofona, bu mikrofonlara nasıl yansıdıysa bu şekilde ses performansını göstermeye çalıştım ve gecikme testini de birlikte yaptık. Cihazda tizler ve baslar çok iyi derecede ayarlanmış. Basları yüksek derecede alabiliyorsunuz ve patlama çatlama yapmıyor. En üst ses seviyesinde bile cihazı kullansanız dahi bir bozulma vesaire olmuyor. Zaten beş çarpı iki on wattlık bir içerisinde, e, güç bulunuyor, yani bu ses gücü. Ya bununla ilgili de bir patlama çatlama almazsınız. Cihaz kaliteli hissiyatı veriyor malzeme yapısı olarak ve müzik ve ses deneyimi olarak. Şöyle bir dezavantajı var. bin sekiz yüz miliamper değil de iki bin beş yüz miliamperlik bir bataryası olsaydı bence tadından yenmezdi bu cihaz. Ama fiyatını da kıyasladığımızda bin sekiz yüz miliamperde kıya-, az bir kıyaslanabilecek bir durum değil. Gerçekten fiyatının hakkını verebilen bir batarya içerisine konumlandırılmış. Tiz seslerde, yani böyle nasıl diyeyim sizlere, baslı şarkılarda basları çok iyi hissettiriyor sizlere. Normal tiz şarkılarda basın daha az olduğu akustik parçalarda da güzel bir şekilde akustikleri duyabiliyor. Müzik söyleyen kişiyi, yani şarkıcının sesini de net bir şekilde alabiliyorsunuz. Eğer müzik dinlemek için dışarıda kullanacaksan veya bilgisayarında kullanacaksan önerebilirim. Tamamen fiyat performans olarak bahsediyorum buna. Bu fiyatlandırmada açıklamaya linki bırakıyorum. Zaten artacağını düşünmüyorum yakın bir zamanda. Bu fiyat segmentinde bu cihaz şu anda alınabilecek en iyi küçük giriş seviyesi soundbarlardan bir tanesi. Videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa da yorumları gönderin. Görüşmek üzere.